Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum sizlere. Sizin için yine bugün de her gün olduğu gibi izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız genel bir fal arkadaşlar. İzleyen kişiye özel olacak. Ee, ama tabii ki burçlara özel kahve ve tarot falı videoları da paylaşıyorum. Burçları tamamlamıştım bir ve on beş Kasım kahve ve tarot fallarında. İzlemediyseniz eğer bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım arkadaşlar. Burcunuzun falını bir on beş Kasım kahve ve tarot falını izlemeyi unutmayın. Takipte kalmak için de kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen fincanınızı açarak falınıza başlayalım. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim ve hemen başlayalım. Bir kalp ama böyle gerçek anlamıyla bir kalp görünmüş arkadaşlar. Hani bizim kullandığımız metaforik değil de gerçek kalbin kendi organ olarak belirmesi. Burada aslında şunu söylüyor çok aydınlık ve temiz bir şekilde. Bir kalbin onarılması. Aslında tabii ki metaforik olarak kullanıldığımız kalbim kırıldı, acıyor dediğimiz noktalarda işte bunun etkisinin gitmesi. Ve diyor iyileşmek, kendini daha iyi hissetmek, o yaraların onu artık sizi kıran bir şeylerden arınmak gibi bir durum. Bir de arkadaşlar içinizden yükselen bir güç var. Bunun farkındalığı, yani şöyle söyleyeyim, zaten var olan bir gücün yeni farkına varmak ve bu yeni bir sizi doğuruyor sanki. Diyorsunuz ki ben güçsüz değilim ki. Ben zaten güçlüyüm. Neden bir şeyleri yapamayacağımı düşündüm. Bunun üstesinden gayet de gelebilirim. Bakış açısı üstünüzde hakim olmaya başlıyor. Evet, ne kadar gelgitli bir yolunuz var. Hani olur ya bazı yerler için tamam gidelim, bu hafta gidelim, sonraki hafta gidelim, ay gitmesek mi gibi. Ya bak burada e, bir şeylerin bir türlü e, tam olarak netleşememesi. Yolu açık aslında, eninde sonunda belli ki gidilecek. Ama hala netleştirmek için o konunun geliyor olması ya da bir türlü e, harekete geçilememiş olması. Mesela bir yer var, orayı görmek istiyorsunuz. Kaç kere konuştunuz ama bir türlü kısmet olmadı gibi. Biraz böyle bir şey. Evet. Birinin sırtına yükleri yüklemişsiniz arkadaşlar. Biraz da sen taşı diyorsunuz. Bu kendi yorulduğunuz yüklerinizden artık gerçekten kimin taşıması gerekiyorsa biraz da o taşısın moduyla ona yüklemeniz. Burada yaptığınız şey tam olarak bu.
Evet, ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bak, biri size elini uzatmış ama tutmamış. Yani mış gibi yapmak. Sonra da diyor ki ben yaptım. Şimdi e, şöyle düşünün, bir örnekle anlatacağım bunu. Hani beni istediğin zaman arayabilirsin, ben sana yardımcı olurum diyen birini düşünün. Siz onu arıyorsunuz, açmıyor. Sonra kendi döner diye bekliyorsunuz, dönmüyor. Sonra da diyor ki ya ben unuttum gitti, keşke tekrar arasaydın. Yani şimdi burada e, bir şekilde size el uzatacakmış gibi, yani öylesine laf olsun diye konuşmuş yani, anlatabiliyor muyum? Aradığınızda da umursamamış işte. Ama ne diyor? Ben yaptım, ben söyledim. Hani üstünden şeyi atmak, sorumluluğu atmak gibi ama anlıyorsunuz işte. Böyle bir şey. Evet, bir korkuluk gibi bir şey var arkadaşlar. Burada aslında bu korkuluk sanki sizsiniz. Duruşunuz ama çok heybetli duruyor. Yani şu var. Şimdi biliyorsunuz tarlalarda korkuluk işte çeşitli hayvanları kaçırmak için e, kullanılır. Hani orada bir şey var. Burada sizin böyle durmanız birilerine gözdağı vermek, bana yaklaşma demek ya da şuna bulaşma demek gibi bir izlenim gösteriyor birilerine karşı. Evet. Bak, güzel güzel konuşurken bir anda tepeniz atacak arkadaşlar. Bir anda tepki vereceksiniz. Aslında bu biraz şöyle, hani birinden bir şey istersiniz, o da bahaneler sıralar ya. Siz o sırada onu ikna etmek için hala daha güzel şeyler, olumlu şeyler söylemeye başlarsınız ama o her şeye rağmen bir şekilde yine e, bahanelerini sıralar. En son siz de hani böyle bir tamam ya istemiyorum deyip bir tepki verirsiniz ya. Hah, tam olarak bu. Bunu örnek olarak veriyorum ama bu veya buna çok benzeyen bir durum. Çünkü burada bir şeyler gerçekten çok olumlu seyrederken bir anda tepenizin atması. Çünkü karşınızdakinin her şeye rağmen ikna olmaması ya da e, tavrının bu şekilde sürmesi sizi sinir edecek doğal olarak. Evet. Ya yanlış yaparsam diye adım atmaktan korktuğunuz bir şey var arkadaşlar. Korkuyorsunuz. Yani yanlış olursa en iyisi hiç yapmayayım gibi. Yani ama bu korkuyla da hani hiç adım atılmadan durulmaz ki. Neyden çekiniyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar hani bir şeyi yapıp pişman olmak, yapmayıp pişman olmaktan daha iyidir. En azından yaptım, elimden geleni yaptım dersiniz. Evet. Öncelikleriniz ve ikinci plana attıklarınız yer değiştiriyor arkadaşlar. Evet, önceliğiniz olan bir şeyi ikinci plana atıp ikinci plana attığınız bir şeyde bundan sonra bununla ilgileneceğim diyeceksiniz belli ki. Bir değişim var. Evet.
Gri alanlarınız çoğalmaya başlamış. Yani şeydir, bu çok iyi, bembeyaz, bu çok kötü, kapkara. Ya da kendimi çok iyi hissediyorum, bembeyaz, kendimi kötü hissediyorum, kapkara. Şimdi gri alan dediğimizde tam ortalarda hissetmek ya da bir şeylere daha e, hem iyi hem kötü anlamlar yüklemek gibi. E, hayatta direkt böyle bir şeyi çok iyi ya da çok kötü ya da bana çok olumlu ya da çok olumsuzdansa daha orta karar e, işaretlemeniz gibi bir durum bu. Evet. Birilerini anlamak için kendinizi zorlamayı ve fazla empati yapmayı bırakıp biraz da onlar beni anlamaya başlasın diyorsunuz arkadaşlar. Çok haklısınız. Gerçekten o kadar çok e, verici olmuşsunuz ki hep yapıcı olan taraf, hep anlamak için uğraşmak. Ben mi yanlış anladım acaba? Dur bakayım mesajda şöyle mi dedim falan. Bırak. Yani böyle dedim. Biraz da o, o anlamaya çalışsın. Niye bunu hep ben yapıyorum? E biraz da onlar beni kırdı mı, üzdü mü, doğru mu söyledi? O konuştuklarına baksın. Onların söylediklerini de siz anlamaya çalışıyorsunuz sanki. Biraz böyle. Evet. Ay bir şeye çok seviniyorsunuz arkadaşlar ya. Birine sevinçle sarılmak. Üstünüze tepenize bir balon uçuşuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Size böyle sürprizvari bir şey yapıyor ya da hiç beklemediğiniz, size kendinizi özel ya da değerli hissettirecek bir şey alması, sunması gibi bir durum. Bundan kaynaklı olarak da bir anda o kişiye bir sevgi gösterisinde bulunmak. Biraz böyle bir şey oluyor. Ve devam edelim tabağınızla. Evet. Fark edilmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Bak bu özellikle kullanıyorsanız sosyal medya gibi mecralarda daha da görünür olmakla alakalı bir şey. Dikkat çekmek, daha çok fark edilmek, daha çok kişinin stoklaması gibi, ben konuşamadım. <laughs> Ee, sadece sosyal medya mı? Tabii ki hayır. Ee, mesela iş yerinde artık baş, mesaiye başladığınızda daha çok kişi sizinle ilgilenmeye başlar gibi dikkat çekmek ama hani bu e, özellikle bir sebepten bağımsız olarak sanki genel bir, bir şey oluyor da bir enerjiniz yükseliyor da bir anda insanların dikkati size yöneliyor gibi bir durum. Evet. Bir şeyleri hala yapıyorsunuz ama o eski tadı vermiyor sanki. Çünkü burada şu var. Yani mesela kahve içiyorum ama bundan üç yıl önce içtiğim kahveden aldığım tadı alamıyorum gibi. Burada bir şeyleri sürdürüyorsunuz. Evet hala fena değil ama yok, eski tadı yok. Orada belki de oraya yüklediğiniz anlam farklı. Kahve aynı kahve olabilir. Ama içtiğiniz kişiler farklıdır. İçtiğiniz ortam farklıdır. O anda kafanız boşken içtiğiniz kahve ile kafanız dolu doluyken içtiğiniz kahve farklıdır. Anlatabiliyor muyum? Biraz bundan kaynaklı. Bu soru, daha doğrusu bu sebepleri çöz, bulursanız çözmeniz de daha kolay olacaktır.
Evet. Burada birisi sizi korkutmaya çalışırken komik duruma düşüyor arkadaşlar. Çünkü zaten artık korkusuz bir dönemdesiniz. Ama korkusuz olmak illaki kendinizde böyle hani ben korkusuzum diyerek çok güçlü bir imaj yaymakla alakalı değil. Ben hala aynı görünüyorum. Hala belki naif ve e, nazik, kibarım ama korkusuzum. Yani bu, bu beni korkutmaz ki artık. Ne yaparsan yap gibi bir şey. Evet. Üniforma gibi bir şey giymişsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir yere gitmekten söz eder. Yani sizin için önemli bir görüşme, önemli bir davet, önemli bir e, durum, toplantı bilemem ama iki haftaya kadar böyle bir şey olacak. Şimdi burada bir uçurtma var ama uçurtma o kadar büyük ki arkadaşlar. Yani sizin için çok büyük bir özgürlük mücadelesinden bahsediyor. Yani o tabuyu aşarsanız, o engeli ya da o tabuyu yıkmak, o engeli aşmak, o durumu atlatmak sizin için çok büyük bir özgürlük olacak. Ama diyor ki önünüz açık, henüz uçmamış, uçurtma elinizde. Henüz uçmamış ama diyor ki merak etmeyin, siz o mücadeleyi kazanacaksınız. O yüzden kendinize güvenin. Evet. Bir yerde ufaktan ufaktan olanlar sizi rahatsız ediyor ama şu an için ciddi bir tehdit görmüyorsunuz. Yani üç seferdir hesabı ben ödüyorum. Her, hadi ilkinde ben ödeyeyim, bir sonrakini o öder dedim işte. İkincisinde cüzdanını evde unutmuştu. Üçüncüsünde param yok dedi, ben öyle dedim ama şimdi dur bakalım dördüncüsünde de böyle yaparsa bir daha bu kişiye yani limitini doldurdu gibi. Hani burada şu var. Yavaş yavaş bir şeylerden işkillenmek, kuşkulanmak. Evet, şu anda ciddi anlamda kullanılmadım ama kullanılma ihtimalim var. Buna karşı tetikteyim gibi. Evet, gözünüz hep açık arkadaşlar. Kendinizi tehdit altında hissettiğinizi de gösterir aslında. Güven sorunları yaşadığınızda hep gözünüz açık olmalıymış gibi hissedersiniz. Ve etrafa öyle bakarsınız. Burada da biraz durum bu. Evet. Bir kuş uçuyor arkadaşlar. Çok büyük bir haber gelecek. Beklediğiniz birinden veya beklediğiniz bir konuyla alakalı çok büyük bir haber gelecek der arkadaşlar. Ne zaman derseniz burada bariz bir süre görmedim. Ama ne der biliyor musunuz? Daha orta seviyede bir süre. Yani ne çok erken ne çok geç. İki hafta gibi düşünebilirsiniz o yüzden. <clears throat> Şimdi burada bak birisi kalacak mı kalmayacak mı belli değil. Bir oturuyor bir kalkıyor, bir oturuyor bir kalkıyor. Ne yapacağını şaşırmış. Bak böyle insanları kendi haline bırakın. Sakın ısrar etmeyin. Çünkü burada şu var. Hani ben seninle arkadaşlık kuracak mıyım, kurmayacak mıyım? Seninle ilişki yaşamak istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani karar ver. Ben senin nazını çekemem. Bak bu, bu moda girmeniz lazım. Çünkü gerçekten ciddi anlamda artık şey bir otur bir kalk yapması rahatsız etmeye başlamış.
Evet. beş rakamı çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ya ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi bir tarihte ya da beş gün içerisinde sizi böyle içten bir ferahlatacak bir aydınlanma, bir rahatlama, bir e, hani şöyle der, içindeki bir sıkıntının gidişi. Anlatabiliyor muyum? Belli ki o sıkıntıyı giderecek bir durum, bir gelişme oluyor. Bunu gösterir. Evet. Bir de yakın çevrenizden bir peş peşe göz aydınları alacaksınız. Yani birinin hamilelik haberini duyarsınız. Bir başkasının işte sağlığı yerine gelmiş gibi, anlatabiliyor muyum? Yani böyle güzel haberlerin biraz benzer zaman dilimlerinde duyulması gibi bir şey. Evet. Bir kişiyle baş başa bir görüşmeniz var ama belli ki önemli konular konuşuluyor. Yarı görünüyorsunuz, yarı kapalısınız. Bu da hani hem çok gizli bir görüşme değil ama çok da bilinmesini istemiyorsunuz. Yani bu şu demek. Evet, bu kişiyle görüştüğümü bilen birileri var ama kısmen anlatacağım, kısmen gizli kalacak gibi. Her detayı herkese anlatmamak ama birkaç kişiye yine birçok detayı verseniz de yine bir şeylerin tamamen o kişiyle aranızda kalması. Bu yüzden flört bazlı bir görüşme olma ihtimali çok daha güçlü görünüyor bu arada. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Biriyle de el sıkışıyorsunuz. Bir konuda anlaşmaya varmayı gösterir. Yani tamam, hadi bakalım ortada buluştuk gibi. Yani karşılıklı bir e, ne tam olarak onun istediği ne tam olarak sizin istediğiniz ortada buluşmak gibi bir durum yaşanıyor. Evet. Bak burada bir de aslında sizin iyiliğiniz için ya da size gerçekten düşündüğü için bakışları devamlı üstünüzde olan biri var. Çünkü bu bakış rahatsız edici değil. İyiliğinize. Yani işte ya koruma içgüdüsü ya kıskanmak. Hani kıskanmak dediğim ilişki anlamında olabilir. Aile için koruma maksatlı olabilir. Ama evet biraz bakıyor hani nereye gitti, ne yaptı, kaçta geldi. Ama bu şey değil yani size bir sınır koymak gibi değil. Gerçekten iyi niyet görüyorum. O yüzden pek rahatsız olacağınız bir durum gibi görünmüyor arkadaşlar. Ve bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.